Bakmak gözle, görmek ise kalp, göz ve aklın birleşmesiyle meydana gelir. Bakış bir göz hareketi, görmekse zihin faaliyetidir. Boşuna demezler bakışta geçicilik, görüşte seçicilik olur diye. Playtime Co internet sitesine hep baktık. Sadece gözümüzün hareketi devredeydi. Sanki gizli sondan sonra bir de gizli not mu bulduk acaba? Şimdi göz, akıl ve kalp devreye giriyor ve Playtime Co fabrikası ile ilgili daha detaylı bilgiler öğreniyoruz. Playtime Co internet sitesinde hakkımda kısmında muhtemelen daha önce olmayan, daha sonra gelen bir gazete parçası veya dergi sayfası. Ne olduğunu tam bilmiyoruz ama bir not var. Burada Elliot Ludwig'in hayatı anlatılırken Playtime Co ve oyuncaklarla ilgili de bazı bilgiler veriliyor. Poppy Playtime Chapter 2'de Kissy Missy bize saldırmadı. Kapıyı açtı, arkasını döndü ve geri gitti. İşte buraya baktığımız zaman sanki Kissy Missy'nin de iyi olabileceğini öğreniyor gibiyiz. Yani Huggy Wuggy gibi saldırgan değil de onun daha iyi versiyonu gibi. Bu konuda tabi sizlerin yorumlarını da alacağım birazdan. Elliot Ludwig'le alakalı önemli teoriler de çıkabilir. Çünkü Ludwig'in hayatıyla ilgili küçük bir ipucu da alıyoruz aslında. Tabi videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açarlarsa bu tarz videoların devamı konusunda anında haberdar olabilirler. Bu videoya sizlerden de 2000 like bekliyorum ki zaten her videoya atıyorsunuz. Ellerinize sağlık, teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak manşetle bir başlayalım. Oyuncak imalat sektörünün kralıdır şeklinde Playtime Co fabrikasından bahsediliyor. Bron'dan Huggy Wuggy'ye, Catbee'den Poppy'ye, Playtime Co şeklinde bir manşet. En sevdiğiniz oyuncaklara hayat veriyor. Hayat veriyor derken fabrikamız normal bir fabrika olmadığı için buradaki hayat verme durumundan neden bahsediliyor olabilir? Tabi cansız bir varlığa hayat vermek anlamına da gelebilir ama tabi fabrikamız normal olmadığı için her türlü paylaşımda bizim oldukça dikkatimizi çekiyor. Buluttan nem kapıyoruz yani, öyle söyleyebilirim. Playtime Co yenilikçi oyuncaklar ve GrabPack için endüstri lideridir. Bakın GrabPack ile alakalı da önemli bir şey söyleyecek şimdi. Bu muhteşem GrabPack çelik tel ile tutturulmuş, değiştirilebilir, iki yapay elin eşlik ettiği giyilebilir bir sırt çantasıdır. Çelik tel ile tutturulmuş, değiştirilebilir. Evet, değiştirebilir dediği zaten biz ikinci bölümde gördük. Bizim kırmızı elimiz gitti, yeşil el geldi. Muhtemelen ikinci bölümden sonra sarı elleri de görmemiz, zaten birinci bölümde de görmüştük. Üçüncü bölümde de sanki sarı el gelecek gibi görünüyor. Trende son kaza sahnesinde yerde olduğumuz anda iki elimiz de görünmüyordu. Belki iki elimiz de gitmiş olabilir. Bunun için üçüncü bölümü beklememiz gerekiyor. GrabPack'ten son kez şu şekilde bahsediliyor. Bu kullanışlı son teknoloji ürünü araçla Playtime Co'nun yapabileceklerinin sınırı yok.
Gelelim Elliot Ludwig'in hayatına. Playtime Co. 1930 yılında Elliot Ludwig tarafından kuruluyor. 1930 yılı önemli bir yıl. Çünkü 1930 yılında karısı Molly'den de boşanıyor. Fabrikanın kurulduğu aynı yıl. Ludwig vizyon sahibi ve yaratıcı bir dehaydı. Ludwig hayatının her saniyesini çocuklara neşe getirmeye adadı. Ancak bu çalışma etiği 1930 yılında karısı Molly'den boşanmasına sebep oldu. Burada dikkat etmemiz gereken konu 1930 yılında karısından boşandığı tarih. Bu tarih bizim için önemli bir nokta olacak. Buna geri döneceğiz ama devam edelim. Buna rağmen hayatının ilerleyen dönemlerinde meydana gelen talihsiz bir aile ölümünün yanı sıra Elliot yaratmayı asla bırakmadı. Yani oyuncak üretimine ara vermedi. Ludwig oyuncak endüstrisinde devrim yarattı ve milyonlara mutluluk getirdi. Dünya asla aynı olmayacak. Son cümle. Dünya neden asla aynı olmayacak? Dünya iyi mi olmayacak yoksa dünya kötü mü olmayacak? Yoksa yapılan deneylerden sonra dünyanın eskisi gibi olamayacağı anlamına mı geliyor bu cümle? Şimdi burada ölen aile üyesi. Baktığımız zaman 1930 yılından karısından boşanıyor. 1960'lı yıllarda diye söylemişlerdi videolarda. Arada 30 yıl var. Yani Elliot Ludwig'in boşanmasıyla aile üyesinin ölümü arasında 30 sene. Öncelikli olarak teorilerde Poppy ve Stella bağlantısı yapılmıştı. Poppy'nin içinde Ludwig'in ölen aile üyesi varsa eğer Stella'nın da içerisinde olduğunu biliyoruz. Doğal olarak Stella Ludwig'in kızı mı diye düşünüyoruz. Ama baktığımız zaman notta Ludwig'in karısından 1930 yılında boşandığı görünüyor. Yani 1930 yılında Ludwig karısından boşandıysa çocuğu Poppy üretilene kadar 30 yaşında veya daha fazla olması gerekiyor. Şöyle, Poppy 1950 yılında üretiliyor. Ludwig karısından 1930 yılında boşanıyor. 60 yılında da aile üyesi ölüyorsa çocuğun 30 yaşında veya daha büyük olması gerekiyor. 1984 yani Huggy Wuggy üretilene kadar Poppy 34 yıl boyunca aralıksız fabrikanın en ünlü oyuncağı, en popüler oyuncağıydı. Bu durumda Ludwig'in ölen kızı öz değil de yetimlerden biri, evlat edinilmiş birisi de olabilir mi? Zaten bu da akıllara direkt Stella'yı getiriyor. Posterlere baktığımız zaman Chapter 1'de bugün bir yetim evlat edin şeklinde durumlarda görünüyor. Ludwig bu konuya oldukça önem veriyor. Kendi evlat edindiği çocuklardan biri ölmüş olabilir mi? Bu deneyler bu sebeple başlamış olabilir mi? Ama bu deneyler için diğer yetim çocukların kullanılması da işleri değiştiriyor. Burada başka bir teori devreye giriyor. Ludwig çocukları çok seviyor. Yetimlere bunu yapmaz. Yapan kişi fabrika yönetiminden birileri. Doğal olarak gözünü sonsuz güce dikmiş birileri. Stella'nın Ludwig'in manevi kızı olabileceğini düşünenler var. Yani fabrikanın diğer çalışanlarının bilmediği bir durum. Ama Stella ile yapılan röportaj gerçekten kafa karıştırıcı.
Çünkü deneyler yapılıyor, deneylerde fareler kullanılıyor, poppy çiçeği kullanılıyor, farelerden insan deneylerine geçiliyor, başarılı da olunuyor muhtemelen. Bunlar teori olarak konuşuluyor ama işte o Stella ile yapılan röportaj biraz kafaları karıştırıyor. Çünkü Stella ile yapılan röportajın tarihi belli değil. Şöyle de olabilir mi? Sonuç olarak bazı deneyler başarılı oluyorsa Stella oyuncağa dönüştürüldükten sonra yapılan bir röportaj olabilir mi? Çünkü Stella orada işe bir başvuru gibi yapıyor ama ikinci bölümde evet, başvuru kabul edilmiş, işe alınmış gibi görünüyor. Çünkü Game Station'da anonsları yapan Stella. Şimdi gelelim Playtime Co'nun oyuncaklarla alakalı paylaşımına. Poppy, Playtime Co'nun ilk oyuncaklarından biriydi. Art arda 34 yıl boyunca Playtime Co'nun en popüler oyuncağı rekorunu elinde tuttu. Şirin tarzı ve inanılmaz tepkiselliği ile Playtime Co'yu haritaya oturttu. Yenilikçi ve şaşırtıcı Poppy Playtime, görüp görebileceğiniz en zeki oyuncak bebek. Tarihi 1950. 34 yıl boyunca zirvedeydi. 34 yıl sonra Huggy Wuggy üretildi. Huggy Wuggy de şimdiye kadar üretilmiş en popüler oyuncak. Playtime Co'yu resmen dünyanın en büyük oyuncak fabrikası haline getirdi. Huggy'ye kalsaydı sarılmaların her biri sonsuza kadar sürerdi. Ondan hemen bir yıl sonra Kissy Missy üretildi. Kissy Missy de Huggy Wuggy'nin daha iyi yarısı. Yani Kissy Missy Huggy Wuggy'den daha iyi anlamına mı geliyor? Sonuç olarak Huggy Wuggy bize saldırdı. Aslında Huggy Wuggy daha da kontrol edilebilir bir deney ama Kissy Missy'nin bize bakması, kapıyı açıp geri gitmesi sanki Huggy Wuggy gibi bize saldırmayacağı anlamına da gelebilir mi? Çünkü buraya baktığımız zaman daha iyi yarısı ve sevimli muadili Kissy Missy. Herhangi bir oyuncak koleksiyonunu bütün hissettirmek için garip bir yola sahip. Huggy Wuggy'nin mükemmel bir takipçisi olduğunu kanıtlayarak Playtime Co'yu herkesin bildiği bir isim haline getirdi. Başka hiçbir peluş seni bu kadar sevemezdi. Açıkçası Mommy Long Legs'ten de bahsediliyor ama Mommy Long Legs Huggy Wuggy'ye göre bizim gözümüzün önünde net bir şekilde öldü. Artık bir daha geri gelir mi bilmem. Belki 1006'nın bir parçası olarak gelir. Belki 1006 onu baştan yaratıp tekrar bizim üzerimize salabilir. Bu konu hakkında bir fikrim yok ama buradaki yazılana göre de sanki Mommy Long Legs'in hikayesi bitmiş gibi görünüyor. Bu tarz videoların devamı konusunda videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her yeni bir videoda anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
I'm sorry.